Merhaba arkadaşlar. İsmim Cagatay Gencer. Şantiye sohbetlere devam ettiğimiz bu videomuzda e, size eski abilerimizden birisinin birkaç anısını anlatmak istiyorum. Aynı zamanda yirmi üç Nisan haftasındayız. Ulusal Egemenlik Haftası'nda. E, e, yine o abimizin Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir anısını anlatarak da kapatmak istiyorum. E, Libya'da çalıştığım süre, sürede e, Semih Güneken abimizle tanışma fırsatım olmuştu. Kendisi e, müşavirlik yapıyordu Libya'da. Onun rahmetli Fevzi Akkaya ile ilgili bir anısı var. E, benim çok hoşuma giden. Bunu şu amaçla anlatıyorum. E, Cumhuriyetimizin ilk yıllarından bugüne gelene kadar insanların ne zorluklar çektiğini, imkansızlıklarla neyi yaptığıyla ilgili bence çarpıcı bir örnek. Ee, bizden önceki mühendis abilerimiz yokluklarla, eldeki imkanlarla, olan teknolojiyle birçok işler başarmışlar. Şimdi elimizdeki makine ve ekipman sayesinde belki bunların tam farkına varamıyoruz ama eski abilerimiz hakikaten çok büyük zorluklarla karşılaşmışlar. Ee, Semih Güneken abimizle tanıştığımızda e, Libya'da olduğumuz sürede e, çok sohbet etme imkanımız oldu. E, kendisi İTÜ'den okurken e, İngiltere'ye gidip Manchester'da okuyor inşaat mühendisi olarak. Sonra Türkiye'ye dönüyor. dört yıl olduğu için diplomasını kabul etmiyorlar. O zaman Teknik Üniversite beş yıl. Tekrar dönüp e, yüksek lisans yapıyor şeyde, Manchester'da. Ve sonra çalışma hayatına atılıyor. E, çalıştığı ilk yıllarda İzmit'te bu şu andaki meşhur lastik fabrikaları bir tanesinin inşaatını yapıyorlar. E, inşaatın bir bölümü de e, yani fabrikanın kalbi denecek yerde büyük bir çukur var. E, ve buraya büyük bir makine gelecek. Semih abi anlattığına göre bu makine çok ağır ve büyük bir makine ve havuza indirilecek. O dönemde e, bunu yapacak bir makine yok. Bir vinç yok. Ben de düşünüyorum diye ne yapacağım? Patron demiş ki, bak demiş şu karşı şantiyede Fevzi Bey var demiş, Fevzi Akkaya. Git demiş ona, ona problemini anlat. O sana yardımcı olur, nasıl yapacağını söyler. Gittim diyor e, şantiyeye. Orada girişte birisi gazete sermiş, karpuz peynir ekmek yiyor. Yaklaşmış demiş ki, ben demiş Fevzi Bey arıyorum. Demiş ne yapacaksın?
E demiş bir şey danışacağım kendisine. Demiş ara anlat. E demiş ki Fevzi Bey nerede onu söyle. Demiş Fevzi Bey benim. Bir baktım diyor. Önce diyor tam şey yapamadım. İdrak edemedim. Sonra demiş ki böyle böyle patronun selamını söylemiş. Ee, demiş böyle böyle bir sorunumuz var. Size danışmam için gönderdi. Demiş projeleri getirdim mi? Getirdim. Oturdu inceledi diyor projeleri. Demiş sen bana izin ver. Buna ben bakayım. Demiş yarın tekrar gel. Ertesi gün gittim diyor Fevzi Bey'in yanına. İncelemiş onu, çizmiş. Bir de liste çıkarmış. Demiş işte bu şu keresteleri al, işte bu çektirmeleri al, şunları al. Şuna göre bu havuzun kenarına bir tane beton dök yanına. Anlatmış anlatmış demiş sonra ben gelip anlatacağım. Hiçbir şey anlamadım diyor. Sonra gittim diyor. Patronumu aradım. Demiş Fevzi Bey bir liste verdi. Demiş ne diyorsa yap. İstediği bütün malzemeleri al. Onu onları keresteleri aldım, aldık diyor. Ee, işte dediği betonu döktüm diyor. Oraya çektirmeleri sabitledik diyor halatlarını. Geldi diyor kendisi. Demiş ki bu aldığın keresteleri yani kalasları ızgara şeklinde havuzun içerisine dizdirmiş şaşırtmalı olarak. Ondan sonra demiş bak makineyi buraya indireceksin. Ondan sonra tekerler e, kalasların üzerinde kaydırarak havuz üzerine getireceksin makineyi. Ve kirkolarla kaldıracaksın makineyi. Birer kalas çekeceksin, indireceksin ve bu şekilde yapacaksın demiş. Ben de demiş başında duracağım. Yani ben dinliyorum ama diyor hiç aklıma yatmıyor diyor. Yani, yani nasıl olacak, nasıl bitecek diyor. Bir buna bir şey olsa diyor Amerika'dan gelecek diyor geldi bu makine. Ben diyor yandım diyor. Meslek hayatım bitti. Hakikaten diyor o makineyi çektirmelerle diyor Fevzi Bey çektirdi havuzun tam üstüne. Ve tek tek kalasları alarak o ızgaraları aşağı indirdi. Ve makine yerleştiriyor. Yani bu hikayeyi neden anlatıyorum? Ee, yani geçmişteki abilerimiz, büyüklerimiz imkan yok diye bir köşede oturmamışlar. Ve gereken neyse bir fikir üreterek, bir e, mühendislik üreterek o problemi çözmüşler. Biz şu ana, şu anda bizim elimizde olan imkanlar elbette çok daha fazla. Yani şu anda olsa yapacağımız şey kaç ton? iki yüz ton. Bunu kaldıran vinç ne kadarlık bir vinç? İşte ne kadarsa piyasadan onu kiralayıp getiririz. Ama vincin olmadığı bir yerde bir makineyi bir havuza E, keresteleri ızgara şeklinde dizip ve tek tek indirerek bu işi başarmışlar ve e, görevi yerine getirmişler. Bunu yapan abilerimiz de Fevzi Bey'di, rahmetle anıyorum. Semih abimizin böyle onunla ilginç bir hikayesi vardı. Ee, bunu sizlerle paylaşmak istedim bu videomuzda. Semih Bey'in ben de İzmir'de bırakmasının tek sebebi bu değil. Ee, kendisinin soyadını da, daha doğrusu babasının soyadını da Atatürk vermiş. Ee, onun da hikayesi şöyle. Ee, Semih abinin babası ziraat mühendisi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında onu e, Macaristan'a yolluyorlar. Şeker pancarı e, ve şeker fabrikası ile eğitim alması için, şeker pancarı, pancarı üzerinden uzman olması için. Kendisi okuyor. Sonra mezun oluyor, ülkeye dönüyor. Ee, işte o zamanki birim neyse gelip diyor ki ben işte okulu bitirdim, geldim, mezun oldum, işte bu deyip tamam. Tamam diyorlar. Ve onu diyor ki senin mesleğin de ziraat mühendisi. Mesleği ziraat mühendisi olduğu için onu Ziraat Bankası Bilecik'e tayin ediyorlar. Gidiyor Bilecik'e. Ziraat Bankası diyor ki ben ziraat mühendisiyim. Diyor ki sen işte bankacı olacaksın. İşte ona görevi neyse tarif ediyorlar. Bir gün, üç gün, beş gün. Yani adam yani şeker pancarı eğitimi almış ve o Ziraat Bankası'nda mühendislik yapıyor. Dayanamıyor bir gün. Trene biniyor ve Ankara'ya gidiyor. Ve Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü'ne gidiyor. Diyor ki ben derdimi anlatacağım Genel Müdür'e. Genel Müdür'ün kapısına geliyor. Sekreter diyor ki şu an meşgul, görüşemezsin. Görüşürdün, görüşemezdin. Bir e, tartışma ve bu kapıyı açıp içeriye giriyor. İçeriye giriyor birden e, genel müdür bakıyor. Genel müdür makamında başka birisi oturuyor. Genel müdür de öndeki koltukta oturuyor. Genel müdüre doğru diyor ki efendim diyor benim bir sorunum var. İşte arkadan geliyorlar onu almak için. Bırakın diyor, ellemeyin. Anlatsın derdini. Efendim diyor siz diyor beni diyor gönderdiniz Macaristan'a. Ben şeker pancarı eğitimi aldım. Mühendis oldum. Ama siz beni Ziraat Bankası'na memur olarak atadınız yani. Ben mesleğimi yapamıyorum. Ben bankacı değilim. Sonra koltukta oturan, makamda oturan kişi diyor ki çocuk doğru söylüyor diyor. Çocuğun işini hallet diyor genel müdüre. Bir bakıyor koltukta oturan kişi Mustafa Kemal Atatürk. Diyor sen diyor soyadını aldın mı? Hayır efendim daha soyadı almadım diyor. Senin diyor soyadın diyor Güneken olsun. Eski Türkçe'de gün iyi demek. Madem ziraat mühendisisin iyi eken olsun, senin soyadın Güneken olsun diyor. Ve e, Semih abinin babası e, şeker fabrikasından tayin oluyor ve daha sonra da elbette orada ilerleyen sürede fabrika müdürlüğü yapıyor.
Yani Cumhuriyetimizin ilk yıllarından bugüne e, bu aşamadan geçmiş insanların anlayışı, insanların o günkü olayları kavrayışı belki şu an bizim anladığımız gibi değildi belki ama e, mesleğini seven, mesleğine hakkını vermek isteyen insanların gayretiyle taşlar yerine oturmuş ve bugüne gelmişti arkadaşlar. E, Semih abimin de e, duyuyorsa kulakları çınlasın diyorum ve hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.